Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Bugün sizlerle beraber Mega Altın, Milyoner Kulübü, Para Yağmuru, on iki ay şans ve yirmiye katla kartlarını kazıyacağız. Ee, büyük ikramiye aramaya devam ediyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bu tür yayınların devamı için sizlerin kanala abone olmasını önemli rica ediyorum. Kartlarımızı ayıralım ve ilk kartımız on iki ay şansla şansımızı aramaya başlayalım arkadaşlar. Serimiz bu. Görmüş olduğunuz gibi. Bol şanslarımız olsun. Yonca ev. Kamera netliğini biraz ayarlayalım şöyle. Evet. Cüzdan uçak. Kasa tatil. Araba balon. Yüzük kolye. Tren atnalı. on iki bavul. Yat yıldız. Altın altın. otuz T L ödülümüz var. Harflerimiz L L gördüğünüz gibi. Taç pasta. Saat kedi. Şapka ve elmas. İlk kartımız otuz T L ödülümüz var arkadaşlar. yirmiye katlayla da devam edelim. Serimizi görüyorsunuz. Güzel ödüller, büyük ödüller yakalamak istiyoruz. yirmiye katla kartlarında güzel ödüller vermeye başladı. Bunu da bilin. yirmi yedi, kırk yedi, on beş ve otuz bir numaralardı. dokuz, on bir, on üç, otuz dört, kırk üç, şöyle göstereyim. bir, kırk sekiz, otuz sekiz, <clears throat> üç ve yirmi sekiz arkadaşlar. Bu kartımızda ödülümüz yok. Bir diğer kartımız Para Yağmuru serisi bu. Sembollerimizi açalım. Semboller nar, kasa, çuval, pasta ve bavul. Elmas, kart, yonca, yüzük, kolye, yat, tavşan, zar, balon, kart.
Yıldız, uçak, taç, ev, altın, atnalı, araba, tekrar araba, cüzdan ve trendi son kartımızın sembolü. Bu kartımızda da ödülümüz maalesef yok arkadaşlar. <clears throat> Milyonerle devam ediyorum. yedi, otuz bir, otuz dokuz, yirmi sekiz numaralarımız, şanslı numaralar. otuz beş, otuz yedi, on dört, on üç, otuz iki, yirmi beş, on sekiz, on iki, yirmi üç, beş, kırk üç, yirmi sekiz, otuz T L ödülü var. on beş, yirmi altı ve on altı. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz ile otuz T L ödülümüz var arkadaşlar. Mega ile devam edelim. Serimiz bu. Bonuslarımızı açalım. Birinci bonus, ikinci bonus ve üçüncü bonus boş. Şanslı numaralara bakalım arkadaşlar. Gerçekten şanslı verecek mi bize? yirmi iki iki, on iki otuz ve yirmi yedi. beş, bir, yirmi bir, yirmi dokuz, yirmi beş, yirmi altı, altı, on beş, yirmi, on bir, yirmi üç, dört, altı, on, on altı, on beş, yirmi sekiz, on dokuz, yedi ve dokuz arkadaşlar. Bu kartımızda da, Mega'nın ilk kartında da ödülümüz yok. <coughs> on iki ay şans kartının son kartı. Semboller kedi bavul, cüzdan yonca, ev pasta, atnalı balon, araba yüzük, kasanar, para tatil, pasta uçak, şapka yıldız, saat kolye, yat altın, taç ve tren. Bu kartımızda ödülümüz yok arkadaşlar.
Para yağmuruyla devam edelim. Yonca ev, hazine, balon ve kasa sembollerimiz. Uçak, tren, yat, araba, elmas, kart, yıldız, pasta, zar, taç, anahtar, altın, çuval, tekrar anahtar, <clears throat> kolye, bavul, tavşan, yüzük, nal ve cüzdan. Bu kartımızda da ödülümüz yoktu arkadaşlar. yirmiye katlarla devam edelim. otuz sekiz, otuz iki, yirmi üç ve yirmi altı numaralar. yirmi yedi, üç, on yedi, yirmi dört, yirmi bir, otuz yedi, on dokuz, kırk yedi, on sekiz ve bir. Bugün bize denk gelmedi. Ee, yani güzel ödüller veriyor gerçekten. Son zamanlarda benim karşılaştığım ödüller arasındaydı. Belki aldığımız, almış olduğumuz kuponlar da olmayabilir. Evet, milyonerlerin şanslı numaraları dört, kırk bir, dokuz ve beş. on dokuz, kırk bir, elli T L arkadaşlar. otuz dokuz, kırk iki, kırk dokuz, yirmi beş, kırk dört, bir, üç, yirmi iki, dört, elli T L'de burada yüz T L oldu. on, yirmi dört, otuz sekiz ve on üç. Bu kartımızda dört ve kırk bir ile yüz T L ödülümüz var arkadaşlar. Mega ile devam edelim. Birinci bonus, ikinci bonus ve üçüncü bonus boş. Mega'nın çok nadir yüz lira, iki yüz lira bonustan çıktığını gördüm. Ya bazı arkadaşlar beş yüze yakalamış. O da ayrı bir olay. Herkesin şansı. Numaralarımız otuz, on, on bir, on beş ve yirmi altı. on sekiz, beş, on sekiz, on iki, yirmi altı, elli T L ödülümüz var arkadaşlar. dokuz, on altı, dokuz, on yedi, yirmi sekiz, on dokuz, on dört, yirmi üç, yirmi yedi, yedi, on üç, altı, yirmi dört, yirmi iki ve yirmi dokuz. Bu kartımızda arkadaşlar yirmi altı ile elli T L kazandık. Kupon kendini amorti etti. Görmüş olduğunuz üzere. Para yağmuruyla devam edelim. Seri numaramız bu. Semboller zar, altın, yıldız, hazine ve tavşan. Kasa, ev, araba, bavul, nal, balon, tren, uçak, yonca, elmas, kart, yüzük, kolye, <clears throat> yat, anahtar, nar, kolye, cüzdan, taç ve pasta. Kartımızda ödülümüz maalesef yok. Evet, yirmiye katlanın kart numaraları otuz dört, on iki, otuz altı ve bir. Çarpı iki, yirmi T L ödülümüz var. on yedi, altı, yirmi altı, yirmi beş, kırk beş, otuz üç, kırk üç, dört ve kırk iki. Evet. Çarpı iki ile yirmi T L ödülümüz var arkadaşlar. Milyonerle devam ediyorum. yirmi dokuz, kırk iki, otuz bir ve on beş. otuz dokuz, on bir, yirmi üç, on, yirmi dört, yedi, otuz beş, on dört, on altı, üç, otuz bir, otuz T L ödülümüz var. otuz iki, kırk dokuz, on iki ve kırk yedi. <clears throat> Burada otuz bir ile otuz, otuz iki olsaydı beş yüz T L ödül olacakmış. Sağlık olsun. Kupon kendini amorti etti diyeceğiz. Mega ile devam edelim. Serimiz bu. Bonusları açtık. Bonuslarımız boş. Bakalım numaralarımızda ödül var mı? yedi, on iki, on altı, üç ve on beş. Bu, bu kartlarda da on beş çok çıkıyor arkadaşlar. Dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum. on, dokuz, yirmi iki, beş, on dört, yirmi dokuz, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dokuz, yirmi üç, sekiz, on yedi, iki, yirmi, yirmi yedi, yirmi sekiz, on sekiz, on üç, yirmi bir ve yirmi iki. Kartımız boş arkadaşlar. Para yağmuruyla devam edelim. Haftanın ilk iş günü, biraz bayramdan ve tatilden çıkınca yorgun olduk. Kusura bakmayın, sesim biraz, modum düşük olabilir. Ama enerjim yüksek. Güzel ödüller bekliyoruz. Kolye, bavul, kart, cüzdan ve ev sembollerimiz. Hazine, zar, nar, anahtar, altın, pasta, kasa, elmas, yüzük, yıldız. Tekrar atnalı, yıldız, tren, <clears throat> nar, taç, araba, çuval, yat, yonca ve balon arkadaşlar. Bu kartta da ödülümüz yok. Şöyle yapalım. Bir tane daha kazıyalım.
Arabanar, bavul, uçak ve anahtar semboller. Atnalı, ev, zar, altın, tren, taç, yıldız, altın, elmas, yüzük, hazine, cüzdan, ev, kolye, tavşan, balon, yat, pasta, çuval ve yoncaydı. Bu kartımızda da ödülümüz maalesef yok. Milyonerle devam edelim. dokuz, kırk altı, iki ve dört numaralar. on üç, otuz yedi, on bir, otuz altı, kırk sekiz, otuz bir, on yedi, otuz iki, kırk üç, sekiz, on, yirmi bir, yirmi dokuz, yedi ve on iki. Kartımızda ödülümüz maalesef yok. yirmiye katla kartlarını kazıyoruz. kırk iki, otuz dört, otuz üç ve yirmi dört numaralardı. yirmi yedi, kırk dört, otuz dokuz, üç, on beş, dört, otuz sekiz, sekiz, otuz iki ve kırk sekizdi bu kartımızın son numarası. Bu gecenin mega kartının son kartı elimizde. Birinci bonus, ikinci bonus, üçüncü bonus boş. Bakalım şanslı numaralarımızda neler var. on bir, yirmi beş, yirmi, on altı ve on iki. on iki. iki, yedi, üç, on yedi, yirmi, elli T L ödülümüz var. iki, altı, on üç, yirmi üç, yirmi sekiz, on dokuz, dört, bir, on, yirmi bir, dokuz, yirmi dört, beş, otuz ve yirmi yedi arkadaşlar, yirmi ile elli T L ödül var. Kart kendini amorti etti diyeceğiz. Milyoner kartı son kartı. Şanslı numaralar üç, otuz üç, yirmi beş ve dokuz. on yedi, kırk beş, iki, altı, kırk, yirmi sekiz, kırk yedi, kırk altı, yirmi beş, otuz T L, otuz dört, on dokuz, yirmi altı, otuz dokuz, on ve on beş. yirmi beşli arkadaşlar, gördüğünüz gibi otuz T L ödül var arkadaşlar. Para yağmuru son kartımız. Cüzdan, kolye, altın, elmas ve kart. Nar, yonca, kasa, zar, balon. Ne balonmuş arkadaş? Pasta, kart, yüzük, balon, yat, uçak, çuval, nal, yıldız ve ev, taç, araba, tren, bavul, anahtar. Bu sembolün son e, semboldü. Bu kartımızda da ödülümüz yok arkadaşlar. Evet, yirmiye katla son kart elimizde. <clears throat> sekiz, yirmi dokuz, yedi ve kırk sekiz, yirmi yedi, kırk üç, kırk bir, yirmi üç, on altı, on yedi, on dört, on dokuz, yirmi bir ve kırk dört. Bu kartımızda da ödülümüz yok arkadaşlar. Şu kartları bir toparlayalım. Evet arkadaşlar, yirmi altı ile bu kartımızda elli T L, yirmi ile de bu kartımızda yüz T L ödül vardı. otuz T L bu kartımızda yüz otuz, elli T L bu kartımızda yüz seksen, otuz T L bu kartımızda iki yüz on, otuz T L bu kartımızda iki yüz kırk. Bu kartımızda otuz T L, iki yüz yetmiş ve yirmi T L bu kartımızda iki yüz doksan T L. Bugünkü ikramiye çıkan bedellerde, tutarlarda özür dilerim. Ee, yarın da sadece Milyonerler Kulübü alacağız. Ve kartları ona göre kazıyacağız. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Siz ne önerirsiniz? Mega'ya devam mı? Para yağmuruna mı devam? Sizin yorumlarınıza göre de alabilirim. Ama para yağmuru ve e, şöyle bir şey yapabilirim. beş tane milyoner, beş tane de para yağmuru alabilirim. Sizin yorumunuzu da bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Para yağmurundan bugün hiçbir şey çıkmadı. Bu da bu arada onu da düşünmek lazım. Ee, arkadaşlar ona göre sizler de bu kartları alırken lütfen dikkatli olun. Ona göre de sizler de aşırıya kaçmadan zevkine oynayacaksanız oynayın. Evinizin tencere parasını lütfen ama lütfen bu tür şeylere harcamayın. Ardınızda kalır. Zevk için bir tane, iki tane, beş tane oynayabilirsiniz. Ama yine söylüyorum, evinizin tencere parasını bu tür şeylere harcamayın. Çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.